Sevgili dostlar merhaba, ben Şebnem Ekşib. Kanalıma hoş geldiniz. Önümüzde bir yeni ay var. dokuz Temmuz'da etkileri başlayacak, on Temmuz sabaha karşı da tamamlanacak. Özel bir yıldızda, Punarvaşu takım yıldızında. Biliyorsunuz yeni ayla, dolunayla ilgili haftalık videolarımda size sık sık bilgi veriyorum. Her ay içerisinde bir yeni ayımız ve bir de dolunayımız olur. Çok nadir olarak bazen bu yeni ay ve dolunaylar birden fazla olarak bir ayın içine sıkışırlar ama yani o da çok nadir bir biçimdedir. Genel olarak bir kere yeni ayı, bir kere de dolunayı deneyimleriz. Ama bazı yeni ayların özel etkileri vardır ki normalde her ay olan rutin enerjileri temsil ederler. Ama bu sefer önümüzdeki yeni ay gibi biraz daha dikkat çeken, size anlatabileceğim faydalı, hani enerjisel açılımları yüksek olanları tespit ettiğim zaman zaten sizlerle biliyorsunuz paylaşıyorum. İşte bu yeni ayda öyle bir yeni ay. Haftalık videoda, e, hemen kısa bir süre sonra yayınlanacak olan haftalık videoda bunun burçlara olan etkisi, günlük hayatımızda olan enerjilerinden bu önümüzdeki yeni ay döngüsünün zaten video içerisinde bahsettim. Ama ben size şimdi bu e, videoda bu yeni ay ile ilgili dokuz Temmuz'da başlayıp on Temmuz'da tamamlanacak olan bu yeni ay ile ilgili bir ritüel vermek istiyorum. Çünkü çok özel noktaları tetikliyor. Kolay, çok rahat uygulayabileceğiniz özel bir ritüel. Son derece de basit ama burada niyetiniz ve enerjinin frekansını iyi anlayabilirseniz büyük açılımlardan faydalanma şansınızın da olacağını düşündüğüm için sizinle de paylaşmak istedim. Öncelikle e, etkileşim dokuz Temmuz'da başlayacak. Şöyle bahsedecek olursak, Vedik astrolojisi ve sideral zodyağa göre ki benim kullandığım, e, deneyimlediğim, size anlattığım iki türlü biliyorsunuz astroloji türü var şu anda dünyada aktif olarak kullanılan. Bir tanesi batı olarak bilinen mevsimsel zodyağı kullanan, bir de Vedik astroloji yine binlerce yıl öncesine dayanıyor. Doğu astroloji, astroloji türü gibi de düşünebilirsiniz. O yıldızları baz alarak, yani Vedik astroloji yıldızları Jyotish diye de geçer, yıldızları baz alarak kullandığı bir sistem üzerinden, bir hesaplama üzerinden gidiyor. Dolayısıyla buna göre de sideral diyoruz biz buna, yıldızıl demektir sideral. Sideral zodyağa göre hesapladığımızda yeni ay İkizler takım yıldızının yirmi üç derecesinde Punarvaşu bölümünde tamamlanacak. Yeni ay demek güneş ve ayın kavuşumu anlamına gelir. Bir araya geldikleri ve ayın bütün ışığının kapandığı, o yüzden yeni ay döngülerinde ay ışığından yoksundur. Tamamen gece gökyüzü aydan yoksun kalarak birkaç günü geçirir. Sonra yeni aydan kısa bir süre sonra, üç gün kadar sonra hilal fazı başlar. O da çok kıymetli bir fazdır zaten. Aslında bir şeyi başlatmak için en doğru zaman Binlerce yıldır kadim üstadlar bilirler ve önerirler ki hilal dönemlerindedir. Bu süreçte, bu yeni ay döngülerinde en genel haliyle ilk etapta yapmamız ve bilmemiz gereken bedenimizi, ruhumuzu, mekanımızı enerjisel anlamda korumaya almamız gerekiyor. Çünkü ayın ışığı bizim için çok önemlidir. Ay insanla ve bizim kendi hem fiziksel, bedensel ve ruhsal enerjilerimiz açısından hayli etkin olan, bize aslında birinci derecede etki veren, hatta hem zihnimizi hem kalbimizi son derece etkileyen, ruhumuzu yani demek istiyorum, son derece etkileyen özel bir gezegendir. Dolayısıyla onun ışığının bu denli karanlık, bu denen, bu denli kapalı olması binlerce yıldır hem ezoterik e, bilgilerde, bize üstadlar tarafından verilen bilgilerde hem astroloji hem astronomi olarak biliniyor ki bu dönemlerin biraz daha dikkat edilmesi gerekiyor. Özellikle ezoterik bilgilerde sadece astroloji açısından değil, üstadlar bizi uyarmışlar. Ayın bu kapalı olduğu noktalarda enerjinize, mekanınıza, kendi alanlarınıza bunları korumaya özen göstermemiz gerekiyor. Zihnin çok hızlı çalıştığı, yoğun çalıştığı, bir şeye odaklanabildiği ama e, kendini bir şeyde herhangi bir durumda göstermekte zorlandığımız bir dönemdir. Bu yüzden de bilinenin aksine e, kötücül noktalar ya da işte kötü niyetli bir takım e, ritüeller diyelim ya da işte e, eski zamanlarda yapılan işte bazı ayinler vesaire genelde yeni ay döngüsünde yapılırmış ki e, ne yapıldığı pek görülmesin diye enerjinin o karanlık tarafından daha faydalanmak adına. Biz burada şunu da biliyoruz ki yeni ay süreçleri aynı zamanda ritüeller, bu nedenle başlangıçlar için biz bunu tabii ki hayra, olumluya, ışığın elçileri olarak ışık tarafında yüce yaratıcının e, ışık tarafından faydalanarak, güzel bilgilerden faydalanarak bize bahşettiği, verdiği, biz bu yönde kullanacağız şüphesiz. Dolayısıyla e, bir şeyi başlatmak, ritüel yapmak dolunay için uygun değildir. Her zaman yeni ay döngüleri bu süreçler için daha verimlidir, daha etkindir. O yüzden gerek meditasyon çalışmalarında gerek e, ritüel çalışmalarında dolunay süreçlerini asla kullanmayın. O dönem enerjinin çok yükseldiğidir. Şimdi ise başlatma etkisi var. Bu dokuz ve on Temmuz'u içine alan, kapsayan yeni ay etkisinin aslında tam sonuçlarını da e, on dört gün sonra, yaklaşık on dört gün sonra gerçekleşecek, yirmi dördü civarında Temmuz'un gerçekleşecek dolunay fazıyla da tamamlayacağız. Burada ritüelinizde yapacağınız, size önereceğim, e, kullanacağınız malzemeleri de o yüzden dolunay, önümüzdeki dolunay sürecine kadar saklayabilirsiniz. Ondan sonra arzu ettiğiniz gibi e, isterseniz işte e, dilek kağıdınız varsa onu yakabilirsiniz. Ya da e, suya atmayı doğru bulmuyorum. İşte zaten yeteri kadar denizler kirlendi. Bir de biz buna vesile olmayalım diye. O yüzden dolunay döngüsünde çok rahatlıkla yakabilirsiniz. Veya işte size uygun nasıl istiyorsanız suya da atabilirsiniz.
Şimdi Punarvaşu yıldızında tamamlanacak yirmi üç derecede bu yeni ay niçin ritüellere, dileklere ve tüm bu e, seremonilere de yatkınlık veriyor? Önemi nereden geliyor? Punarvaşu ışığın yeniden dönmesi anlamına gelir. Son derece kıymetlidir. E, biz yirmi yedi tane takım yıldız kullanırız. Onların etkilerini baz alırız hesaplamalar yaparken Vedik astrolojide. Ve Punarvaşu bunlar için de şans ve bereket, bolluk etkilerini arttıran önemli yıldızlardan bir tanesidir. Dolayısıyla öncelikle şans enerjilerini yeniden bize bir şeylerin bahşedilmesini tetikleyen bir frekansı açığa çıkartacak. Elbette yüce yaratıcının e, izniyle, ama bu tip enerjilerde onun var olan gücünün vesilesidir şüphesiz. Dolayısıyla da biz de buradan e, faydalanalım istiyorum. yirmi üç derece zaten çok önemli bir derece, tamamlanma derecesi yeni ayın. yirmi üç insan kromozomuyla da bağlantılı sayılardan biridir. Biliyorsunuz numerolojiyle de çok ilgili biriyim, sayılarla da aram iyi. Dolayısıyla numerolojide de yirmi üç özel iletişim, haberleşme ve e, büyük birlikten, bizim kültürümüzde levh-i mahfuz denen, e, doğu ilminde akaşa denen o genel hafızadan, büyük evrenin büyük enerjisinden, büyük zekadan, büyük hafızadan faydalanma, o kanaldan bilgi alma frekansını açığa çıkartan bir sayıdır yirmi üç aynı zamanda. Kıymetlidir. Dolayısıyla tam da dilekler, ritüeller ve iletişim kurmakla bağlantılı bir sayıdır. Bunlar içinde yine uygun bir zaman olacak. Evinizde kendinize göre kolay, basit bir biçimde o enerjinin frekansını bilerek, en önemli nokta budur zaten. O frekansın neyi açığa çıkarttığını bilerek bahsedeceğim noktaları aktive edebilirsiniz. Punarvaşu neyi anlatır? Yenilenmenin ve yeniden denemenin gücünü anlatır. Bireysel haritalarında Punarvaşu enerjisi yüksek olan insanlar bir takım hayatlarında ilerlerken bazı noktalarda engellerle karşılaşırlar. Kendi kadersel döngüleri nedeniyle o engelleri aşmak adına sabırlı ve gayretli olmaları ve ikinci kez bir şeyi denemeleri, hemen vazgeçmemeleri koşuluyla da bu süreçten çok başarıyla çıkarlar. Dolayısıyla bizim denediğimiz, uğraştığımız, mücadele ettiğimiz ama bir şekilde pes ettiğimiz, bıraktığımız, vazgeçtiğimiz hayatımızdaki herhangi bir şeyi yeniden yaşamımızda aktive etmek, gayretle tabii ki elbette, gayret göstererek yeniden bunları hayatımıza koymak, bir şeyleri düzeltmek, onarmak anlamında bu yeni ay döngüsü bu yıldız vasıtasıyla bize önemli etkileşimlerin e, haberlerini vermekte. Fırtınadan sonraki sakinlik eve dönüş anlamına gelir. Punarvaşu'nun hem mitolojideki karşılığı hem de enerjisel karşılığının manası fırtınadan sonraki sessizlik, bir rahatlama, artık büyük bir fırtınadan çıkma ve eve dönüş yolu. Yolunu kaybetmek, Yolunu bulmakta zorlanmak ve tekrar e, pusulanın kaydığı, hani olur birçoğumuzun hayatında bazen ana yoldan ayrılmak durumunda kalırız ya da istemeyerek bu noktaya geçmiş olabiliriz. O pusulanızın kaydığı noktaları yeniden kendi ana noktasına geri koymak anlamında son derece kıymetli. Kaybolan ışığın doğması anlamına da geliyor. Dolayısıyla devam etmemiş, yarım kalmış, tamamlayamadıklarınızı tekrar almanız ve sonuçlandırmanız adına kıymetli. Aiditi tarafından yönetiliyor. Aiditi Doğu mistizmde dünya ana demektir. Annelik ve e, besleme, bunun getirdiği, o evrenin dişil enerjisinin getirdiği büyük bir besleme, kısmet, bolluk, o toprağın aslında toprak ve hava etkisinin birleşimidir bir anlamda da. E, hem Aidi dediğimiz nokta hem de Punarvaşu enerjisi. Dolayısıyla o bereket ve bolluğu aynı zamanda e, dünya ananın, evrenin, Gaia ananın enerjisiyle bir araya getirmeyi temsil eder. Bu nedenle özellikle ilişkiler, aşk, evlilikle ilgili geçirdiğiniz, düzeltmeniz gereken bir takım noktalar fark edeceksiniz ama öncelikle tabii buradaki en önemli püf noktası o. E, aşk, tabii ki sağlık, ev ve gayrimenkulle de bağlantılı bir yıldızdır Punarvaşu. Dolayısıyla belki ev sahibi olmak istiyorsunuz, ev almak istiyorsunuz, belki kaçırdığınız bir takım fırsatlar oldu ya da e, olmadı, bir şekilde yarım kaldı bazı şeyler. Şimdi buraları yeniden restore etmek, yeniden düzenlemek anlamında da yine ev, gayrimenkul, ev sahibi olmakla ilgili amaçlarınız varsa bunları da son derece besler. Çocuk sahibi olmak, belki bununla ilgili bir takım istekleriniz, dualarınız olabilir. Bunları yeniden belki düzenlemek anlamında güzel enerjileri temsil ediyor. Her şeyden önce de bolluk ve bereket, kısmet ve şans enerjilerini, kaçırdığınız şansların, bir şekilde gözden kaçırdıklarınızın yeniden önünüze düşmesi için güzel kapıları aralayacak bir yeni ay döngüsü ve yıldızı frekans var önümüzde. Faydalanmak hepimiz için öncelikle nasip olsun. Şimdi burada e, en önemli nokta şu, bu ritüeli yapmadan önce buradaki püf nokta şu: Cuma günü, e, yani dokuz Temmuz Cuma günü yirmi birde akşam, Türkiye saatine göre tabii söylüyorum, yirmi birde akşam saatiyle birlikte e, Ay Punarvaşu alanına, Punarvaşu bir yıldız alanıdır. Punarvaşu yıldız alanına girecek. Güneş zaten şu anda orada ve kavuşmaya başlayacaklar. Dolayısıyla ritüellerinizi, dileklerinizi ya da işte yapacağınız bu küçük seremoninizi yapmak için uygun zaman Cuma günü yirmi birden itibaren, Cuma gününü, Cuma gecesi bitip cumartesi sabah saatlerinde e, sabaha karşı üç gibi de üç üç buçuk arası da yeni ay tamamlanmış olacak. Yani cuma akşam yirmi birden itibaren cumartesi sabaha karşı üç üç buçuğa kadar bunu, bu seremoninizi, bu ritüelinizi yapmanız için bir vaktiniz de var. Yapmadan önce odaklanmanıza, hatta bu etki bir gün önce Perşembe günü sekiz ile birlikte başlayacak. Biraz odaklanmanızı, hayatınızda değiştirmek, dönüştürmek istediğin, istediklerinizle ilgili kendinize dürüst davranarak neyi kaçırdınız elden, hangi fırsat aslında gitti, ne yarım kaldı, burada sizin yapmanız gereken nelerdi, neye gayret etmeniz gerekiyordu, kendinizi suçlamadan biraz objektif, çemberin dışına çıkarak bunlara bir bakmanızı, bunları bir düşünmenizi tavsiye ederim ki doğru noktayı bu bahsettiğim aralıkta doğru şekilde isteyebilirsiniz. Ee, biraz gene bir gün öncesi o gün e, hafif mum meditasyonları yapabilirsiniz. Bir muma karanlık bir odada, loş bir odada, sakin bir yerde o birkaç bu, bu e, yeni ay döngüsünün olduğu hafta boyunca da bunu deneyimleyebilirsiniz. Biraz odaklanarak, zihninizi sakinleştirmeye çalışarak, estağfurullah ve mesela bizim e, kültürümüzdeki çok önemli güzel kelimelerden bir tanesidir. Zihni sakinleştirmek için çok şahane etkisi vardır hakikaten. Benim de severek deneyimlediklerimden biridir. Hiçbir şey yapamıyorsanız estağfurullah çekerek de bunu yapabilirsiniz. Ama zihninizi sakinleştirmeniz bu tip dönemlerde önemlidir. Yeni ay döngülerinde zihin sakinleşmez çünkü biraz kalabalıktır. Zihin fazla odaklanır, fazla toplanır. Onu bir ayrıştırmak ve dengelemek bu anlamda önemlidir. Diğer bir noktada ritüelleriniz için, yani Cuma günü dokuz Temmuz Cuma günü yirmi birden itibaren yapabileceğiniz Türkiye saatine göre ritüelleriniz için malzemeleriniz şunlar. Öncelikle Punarvaşu'nun bitkisi bambudur. Bambu çok özel bir bitkidir. Çok hızlı büyüyen, bolluk, bereket ve şansla bağlantılı bitkilerden bir tanesidir. Ee, çok güzeldir, ben de çok severim. Punarvaşu'nun bitkisi bambudur. Ee, kolay bulabileceğiniz, işte birçok yerde aslında hani e, süpermarket zincirlerinde bile ben sık sık rastlıyorum, eskisi gibi değil. Bu şans bitkisi e, diye satılıyor hatta. Şu anda işte gördüğünüz, burada ben özellikle daha iyi fark edin diye örneğini de koydum. Bu bitkilerden bulmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü Punarvaşu'nun bu bitkiyle bağlantısı var. E, bunlardan buluyorsunuz. beş tane veya yedi tane olabilir. beş veya yedi, çünkü yirmi üç sayısının koduyla gideceğiz. yirmi üç sayısı beş sayısına denk gelir. beş veya yedi, yedi de olabilir. yedi de bolluk ve bereketle üst frekansta taç çakrasıyla bağlantılı olduğu için beş tane mum, yedi tane de olabilir ama en aşağı beş tane mum. Herhangi bir mum, rengi önemli değil. Küçük mumları yine tercih edin ki hani söndürmüyoruz çünkü ritüel sırasında yaktığımız mumları. Ama siz uygun gördüğünüz şekilde herhangi bir mum. Tabii ki bir de beyaz kağıdımız var. Demek ki beş veya yedi tane bambu, e, bu şans çiçeği olarak satılanlardan temin etmenizi e, tavsiye edeceğim. E, yoksa ve bulamam diyorsanız e, hani içinizden gelen herhangi bir bitki olabilir, adaçayı dalı olabilir. Hani bilemeyeceğim ama Punarvaşu'nun tam karşılığı e, bitki bambudur. Öz-, özellikle bu yüzden bunun üzerinde duruyorum. E, beş tane mum, beş veya yedi tane bambu, beş veya yedi tane mum.
Ve bir beyaz kağıda ihtiyacımız var. Kına yakabilirsiniz, tavsiye ederim. Ee, ben de şey yaklaştıkça, ritüel döngüsüne yaklaştıkça, e, bir de tam dokuz sayısı da güzel, e, yeni ayın denkleneceği zaman e, kınamı yakacağım. Ben biraz erken çekiyorum bu videoyu ki hani hem malzemelerini toplayın hem de haberiniz olsun diye. E, yaklaşınca ben de yakacağım. Dolayısıyla kına özeldir. Bu tip ritüel döngülerinde bu enerji frekanslarını dengelemek için kına videom var. Açıklama bölümüne onun linkini de bırakacağım. Aranızda bilmeyenler olabilir. Niye kınanın önemli olduğunu, özellikle içinden geçtiğimiz bu süreçlerde niye bu kadar önemsediğimi o videoda anlatmıştım. Açıklama bölümüne dediğim gibi bunu da ekleyeceğim. İsteyen izleyebilir. Kına yakabilirsiniz. E, ne zaman? E, saat yirmi birden sonra e, Punarvaşu, Ay Punarvaşu alanına girdikten sonra kınanızı yakıp biraz bekleyip ondan sonra da ritüelinize geçebilirsiniz. Veya ritüelinizi yapıp sonrasında kınanızı yakabilirsiniz. O gün mutlaka sadaka verin. E, muhakkak ve bek-, bitmesini değil, olması değil, öncesini e, değerlendirmeye çalışın. Yani bir pazarlık yapmıyoruz çünkü yüce yaratıcıyla. Dolayısıyla öncesinden e, önem veririm sadakasına. Hani birine kendi durumunuz nasıl uygun görüyorsanız yardımda bulunabilirsiniz. Hayvanlara e, yardım etmek, bir çocuğa e, yardım etmek, özellikle şu dönemde sokak hayvanlarına üstüne basa basa söylemek istiyorum, yardım etmek. Bunların hepsi sadakaya girer zaten. E, ama o gün aynı zamanda böyle ritüellerin yapıldığı gün kötü söz söylememek gerekiyor. Dedikodu asla yapmamak gerekiyor. Herhangi bir dedikodunun içinde olmamak lazım. Enerji ve frekansımızı bir şey talep edeceğiz çünkü oraya uygun, o adaba uygun şekilde temiz tutmamız gerekiyor her şeyden önce. Lavanta, bergamot buhurları bir taraftan da yakabilirsiniz o gün içinde ve o süreçte ya da ritüelinizi yaparken. Şimdi E, kağıdınıza neler yapacaksınız? Bambunuzu hazırlarken öncelikle yenilenmeyi ve şansın, bereketin ve bolluğun bana, mekanıma, aileme, sevdiklerime, ülkeme, hani nasıl arzu ediyorsanız gelmesini, bizimle olmasını niyet ediyorum ve öyle de oldu diye e, bambu bitkilerinizi işte vazonuza yerleştirirken e, özellikle bu niyetinizi mutlaka tekrar ederek koymanız gerekiyor. E, Dolayısıyla biraz odaklanıp aynı zamanda mumlarınızı yakıyorsunuz. Buradaki en önemli nokta kuzeydoğu yönü olacak. Evin e, Punarvaşu'nun yönü kuzeydoğudur ve bambu bitkisi de aslında kuzeydoğu yönünü sever. E, bolluk bereket enerjisinin frekansı Punarvaşu yıldızıyla bu yeni ayın bağlantısı olacağı için bu alandan gelecek. Hepiniz evinizin, illa sizin evinizin yapısının kuzeydoğuda olması gerekmiyor. Herkesin evinin bir kuzeydoğu köşesi vardır. E, bu cep telefonlarındaki uygulamalardan, bir pusuladan bile bulabilirsiniz. Bambunuzu kuzeydoğu yönüne yerleştirin evinizin ve ritüel köşeniz evinizin kuzeydoğu yönünde olsun lütfen. Mümkün olduğu kadar en azından. Ya da yaptığınız alanın kuzeydoğu yönünü tespit etmeye çalışın. Hiçbir şey değilse.
Daha sonra mumunuzu yakıp bambularınızı yerleştirdikten sonra Cuma günü yirmi birden sonra dokuz Temmuz yirmi, akşam yirmi birden sonra niyetinize odaklanıp neyi değiştirmek istiyorsanız hayatınızda, neyin size gelmesini istiyorsanız, ev mi, aşk mı, para mı, ne arzunuz varsa ya da eksik ne kalmış, neyin tamamlanmasını istiyorsanız yaşamınızda bir şekilde olmamış, yarım kalmış, tamamlanmamış o noktayı yazın ve ondan sonra o kağıdınızı katlayarak saklayın, tütsülerinizi yapın. O geceyi güzel ve iyi şeyler düşünerek geçirmeye gayret edin. Etkisi zaten gecenin frekansı e, cuma akşamdan cumartesi sabah üç buçuğa kadar da sürecek. Hepimize e, ve ülkemize, tüm dünyaya, dünya anaya, bu güzel topraklara bollukla, bereketle yeniden yapılanma, ışığın yeniden, ışığa yeniden kavuşma, aydınlanma, içinden geçtiğimiz e, zor da döngüler geçirdik. Tüm bu döngülerin çok daha aydınlık, çok daha güzel zamanlara ulaşmasına vesile olsun. Hiçbir şey değilse hiçbirini yapmayabilirsiniz. O saat aralığında kendinize göre duanızı, iyi niyetinizi bile e, iletseniz, evrenin, dünyanın, topraklarımızın, ülkemizin korunması için güzel şeyler temennilerde bile, güzel dileklerde bulunup, güzel temennilerde bile bulunsanız bu bile çok önemlidir. E, illa bu hani belli bir ritüel içinde bile bunu yapmanıza gerek yok ama o ara frekansın önemli olduğunu gördüğüm için sizinle paylaşmak istedim. Dilerim ki hepimizin en yüksek hayrına olsun, güzellikler içinde olsun. Her birinizin kalbinizde e, buluşmak istediğiniz hangi dilekleriniz varsa tüm bu enerjiler sizi onlarla buluştursun. Sevgiyle, sağlıcakla kalın.